İtalya'dan Alfredo Rossi geliyor öyle mi? Kokaini de yanında getiriyor. Tamam abi, ben onu aldırırım o zaman havaalanından. Çapkın. Tamam abi, ben Natalie ile Tanya'yı gönderirim onu karşılamaya. Tamam abi. Natalie, Tanya, gelin bakayım kızlar. Kızlar, Cemil sizi havaalanına götürecek. Orada Alfredo Rossi diye birini karşılayacaksınız, tamam mı?
Tamam. Fakat biz Alfredo Rossi'yi tanımıyoruz.
O nasıl bir adam? Alfredo, bir tarif eder misin?
İtalya'nın en büyük uyuşturucu mafyalarından biri. Böyle yıllardır mal alıp satarız birbirimize. Ama biz de görmedik daha yüzünü. İlk defa tanıyacağız.
Anladım canım. Gizemli mi adam?
Ha, gizemli. Böyle bir kağıda ismini yazarsınız. Alfredo zaten biliyor karşılanacağını. Böyle azıcık Türkçesi de var. Aklını başından alın ki pazarlıkta sorun çıkarmasın. Tamam mı?
Sen o işi bize bırak canım.
Biz hallederiz.
Evet Hayri abicim. Aslında hiç uçağa gerek yok biliyor musun? Sen bana biraz daha para versen ben seni bu benim jetle direkt İtalya'ya uçururdum ha.
Sağ ol Sinancığım.
<laughs> Eyvallah abi.
Üstü kalsın.
Sağ ol abi, sağ ol. İyi uçuşlar Hayri abi. <laughs>
Sağ ol Sinancığım.
Hayri abi. Hayri abi çantanı unuttun. Abi beklesene ya. Hayri abi. Hayri abi çantanı unuttun abi. Hayri abi. Hayri abi çantanı unuttun Hayri abi. Hayri abi. Abo, eşhedü. Aman canım, cennetin kapısı açık kalmış, huriler de dışarı kaçmış. <laughs>
Bu mu?
Merhaba canım.
Merhaba canım.
Sen mi ister?
Evet ben mister, hem seni ister hem seni ister, ikinizi birden ister. <laughs>
Mr. Alfredo Rossi, Italiano.
Italiano, sì, sì, italiano, bene, bene, grazie, dammi un bacio. Vallahi siz isteyin ben hem Alfredo olurum, hem Rossi olurum, hem İtalyan olurum. Ne isterseniz onu olurum yani.
E gidelim o zaman.
Gidelim mi? Nereye gideceğiz?
Eğlenmeye gideceğiz bizim arabayla.
Ha? Eğlenmeye gideceğiz. Gideceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz, eğleneceğiz. Ey sürprizinden sual olunmaz Rabbim. Yani bugünlerde yaşadım ya, başka bir şey istemem. Hadi o zaman yiyeceğiz, içeceğiz, eğleneceğiz. Italiano ferro, lasciatemi cantare. Io assassione chiede, pardonami, mangiare, mangiare. Grazie staiolo. Geç bakayım Nuri. Gel de sen, gel bakayım sen de gel. Konuşamadım ben biliyor musun ana? Vay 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 vay.
40 yıl Sinan olarak yaşadım, bir güzellik görmedim. 2 dakika Alfredo oldum, cennette yaşıyorum resmen. Ben anamdan yanlış doğmuşum. Ben bundan böyle Alfredo'yum. Alfredo, Alfredo, Alfredo. <laughs> Bene, bene, grazie. Uno, mangiare, mangiare macaroni, spaghetti. Due, dormero, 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 dormero. <laughs> Amanın, amanın havuza bak. Amanın, amanın eve bak. Amanın, amanın hurilere bak. <laughs>
Ay sen çok tatlısın ya.
Sen de ya.
Sen burada bekle, tamam mı?
Tamam.
Biz mayoları giyip geliyoruz. Sonra hep beraber havuz keyfi.
Hadi bakalım, hadi bakalım, bekliyorum. Amanın, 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 bere, bere, domyum bahçe. Hemen ben de soyunayım, havuz keyfi yapayım. Havuz başı.
Alfredo!
Abu. Bu dallamalar da kim ya? Ben bekliyordum Huri ama karşıma çıktı iki tane Nuri.
Hoş geldin Alfredo. Çok komik adammış bu ha. Geç geç otur şöyle geç.
Olur, oturayım.
Malı getirdin mi?
Ne malı ya? Ne diyor bu mallar? Mal, ben mal bizzat ben yani, ben kendim mal. Malı getir, mal ortada yani, malım ben yani.
Güzel.
Abo, abo. <laughs>
Biz hazırız Alfredo.
Hadi yüzelim.
Hadi yüzelim bakalım, hadi yüzelim.
Otur otur. Konuşmamız bitmedi daha.
Oturayım, konuşmam lazım, tamam.
Baba gelecek seninle tanışmaya. Bir iki saate gelir.
Baba kim ya? Oğlum Sinan, çapkınlık yapayım derken babalara gelmeyesin sakın. Baba, gelsin babayla da tanışalım biz.
Baba gelince kokaini direkt ona teslim edersin.
Tamam, baba gelsin ben direkt teslim edeyim malı babaya yani. Kokain mi? Abo, ben cennete gidiyorum sanırken direkt cehenneme giriş yapmışım da haberim yokmuş meğerse. Bunlar uyuşturucu kaçakçısı. Ben en iyisi şaka yaptığımı, Alfredo olmadığımı falan söyleyip uzayayım gideyim ben buradan en iyisi. Güzel abicim, ben şöyle söyleyeyim. İşin aslını istersen ben Alfredo...
Ver oğlum çantayı.
O ne ya? Come stai? Come stai? Abo! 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 Paraya bak! Bu para benim 7 ceddime yeter be!
Sen bir şey diyordun Alfredo.
Ben şey diyordum, Alfredo, Italiano, Alfredo Rossi, Rossi, Palermo, Juventus, Milan, Inter, Inter, futbol, mangiare spaghetti, buone, buone, grazie.
Baba gelene kadar kızlar seni odana götürsün. Biraz dinlen. Dediğim gibi baba gelince kokaini direkt ona teslim edersin. Anladın?
Tamam, ben direkt babaya teslim ederim. <laughs>
Hadi gidelim Alfredo.
Tamam.
Havuz sonra.
Ama sonra, hadi bakayım al ayakkabılarımı. Gel bakayım buraya. Amanın, amanın, amanın. Hadi bakalım, gidelim, neredesin? Ver elini bakayım.
Ya şimdi bu mafya babası kokaini benden isterse ben ne diyeceğim ya? Nereden bulacağım ona kokaini? Yemin ediyorum kurşuna dizer bunlar beni. Ne yapsam, nasıl kaçsam acaba? Abu, balkon. En iyisi ben şansımı şu balkondan deneyeyim. Belki kurtulurum.
Una mattina mi son svegliata, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Hadi bakalım. Tırın tırınının tırın.
Una mattina mi son svegliata ed ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, perché mi sembra di morire. Se io muoio sulla montagna, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio sulla montagna, tu mi devi seppellire.
Hay Allah ya. Her taraf koruma dolu, köpek dolu. Ben nasıl kaçacağım ya? Şimdi bu baba gelirse ve benim Alfredo Rossi olmadığımı öğrenirse beni öldürürler. Öldürmekle kalmazlar, bir de bu paraları bana yedirirler. Ben ne yapayım? Ha, ben en iyisi Gülübük'ü arayayım da gelsin kurtarsın beni.
Sinan arıyor.
Açmayacak mısın kale?
Açmayacağım Elena Hanım.
Niye açmıyorsun Gülbin?
Ayol niye açsın ki? Sabaha kadar elin kadınlarına mesaj çekmiş. Değil.
Aa, ne mesajı çekmiş?
Seni seviyorumlar mı istersin? Gözlerin böyle çok güzeller mi istersin?
Ya Gülübük açsana şu telefonu ya.
Sabahlara kadar seni düşünmekten uyku tutmuyorlar mı istersin? Daha neler neler.
Ah bana ya bu.
Aa, duy da inanma yani. Şaziment Hanım doğru mu söyler Gülbin'e?
Doğru söyler Safiş'im, doğru söyler.
Ya ben burada canımın derdindeyim, sen naz yapıyorsun Gülübük. Aç şu telefonu. Ha, açmıyor ya, açmıyor ya. Hadi Gülübük aç.
Bundan sonra kararlıyım, Sinan'ı boşayacağım.
O hikale bir yanlışlık olmasın.
<laughs> Evet, bir yanlışlık var. Evet, o yanlışlık da benim hala Sinan'la evli olmam. <laughs>
Hay Allah ya, ne nazlı kadınmış. Ben ne yapayım, ben en iyisi bari. Evet, en iyisi ben Durak'ı arayayım. Nuri Baba'yla konuşayım.
Sinan.
Efendim Sinan.
Ha Nuri Baba, iyi ki açtın telefonu ya. Nuri Baba ne olur beni kurtarın ya.
Ne oldu oğlum, ne kurtarması? Anlat bakayım şunu.
Anlatayım baba. Ben hani havaalanına müşteri götürdüm ya. Heh, kapıda beni iki tane çok güzel bayan karşıladı. Birinin adı Tanya, öbürünün adı Natali. Dediler ki bana Alfredo Rossi, ben de dedim si. Dedim ki merhaba, o zaman al işte bin araba dediler.
Ne anlatır bile uzun uzun?
Bilmiyorum ki, bir şeyler anlatıyor, saçmalıyor ama anlaşılacak gibi değil. He.
Baba sonra indik havuz başına, mafya çıktı karşıma.
Oğlum sen sarhoş musun evladım?
Bir şey mi içirdiler lan sana?
Kokain baba, kokain.
Kokain mi içirdiler yoksa?
Yok canım, bu kadar da olmaz.
Baba ne kokain içilmesi? Kokain satıyorlar, satıyorlar. Daha kötüsü bende kokain var zannediyorlar. Ne olur baba öldürecekler beni. Gelin kurtarın beni ya.
Öyle mi? Öldürecekler. Nasıl öldürecekler? Sabahleyin olduğu gibi kafanı balta mı saplayacaklar? Bana bak, bıktım senin bu abuk subuk şakalarından ha.
Ya baba vallahi bu sefer şaka yapmıyorum. Çok ciddi söylüyorum Nuri Baba. Kesecekler beni, doğrayacaklar.
Aa yeter ya, ben ne dedim oğlum sana? Böyle abuk şakalar yapma demedim mi ya? Yeter be yeter. Akıllı ol biraz.
Kapat kapat, uzatma hadi.
Ne diyor bu baba ya? Ne bileyim evladım, öldüreceklermiş. Ya bu şaka yaptığı zaman sabah ben söylemedim mi bir daha böyle şakalar istemiyorum diye? Dinlemiyor ki herif. Bir kulağından giriyor, bir kulağından çıkıyor.
Arada koridor var bilir misin? Böyle gelir gider. Hiç.
Adım çıkmış yalancı çobana, vallahi inmez 30'a. Ben en iyisi komiserimi arayayım.
Alo. Efendim Sinan. İhbardan bulunacaksın. Dinliyorum.
Buyurun efendim Akasya Durağı.
Nuri Bey, Sinan bir ihbarda bulundu. İhbarı değerlendirmeye aldık. Galiba bu sefer gerçekten başı dertte.
Ya komiserim, inanmayın o sahtekara. Üç kağıt yapıyor, şaka yapıyor. Sabahleyin de bize böyle bir eşek şakası yaptı.
Nuri Bey, Sinan'ın verdiği isimleri ve adresleri incelettik. Hepsi tutuyor. Galiba bu sefer gerçekten başı dertte.
Yapmayın ya.
Ne olmuş Nuri Baba?
Ya Sinan şaka yapmıyormuş. Başı gerçekten dertteymiş galiba.
Hayda.
Biz olay yerine gidiyoruz Nuri Bey.
Tamam, biz de gelmek istiyoruz. Adresi alabilir miyim efendim? Tamam efendim, hemen geliyoruz. Hadi kalkın.
Ulan ne ballı adamım ha. İkinci katta mutfak buldum. Mutfakta un buldum. Tahta kaşık buldum. Poşet buldum. Vallahi yırttım, billahi yırttım.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Alfredo nerede?
Odasında baba, dinleniyor.
Çağırın gelsin. Malı görelim mi?
Hemen baba.
Haydi kızlar gelin bak. Masaja.
Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina
Kuvvetli istiyorum.
Ayak sesi birileri geliyor.
Alfredo. Oğlum bu ne hal? Ha? Bizim maldan mı çekiyorsun şimdi?
No, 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 no. No çekmek. Ben çeki düzen vermek. Çekin, çekin. Buongiorno, buongiorno. Come stava, come stava.
Hadi hadi. Baba seni çağırıyor.
Baba. Geldi mi baba?
Geldi.
Hoş geldi. O zaman bekletmek olmaz. Babayı gidelim. Bene, bene, grazie. Dammi un bacio. Italiano. Bene, bene, grazie. Por favore, por favore.
Ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio sulla montagna, tu mi
Bene, bene, grazie signore. Bene, bene, grazie.
Demek Alfredo bu. Hoş geldin Alfredo.
Hoş bulduk.
Nerede bizim mal?
Mal işte burada. Ciao bella.
Bir dakika, bir dakika. Gel buraya, gel, gel. Alfredo lan oğlum bu bildiğimiz un. Kazıklıyor musun bizi sen?
Baba bir dakika açıklayabilirim. Ben Alfredo falan değilim. İtalyan hiç değilim. Ben yedi göbekten Türk'üm. Adım Kaya, Sinan Kaya. Memleket Kartalkaya.
Ne halt etmeye o zaman Alfredo'yum diyorsun?
Onu da açıklayayım baba. Ben havaalanına bir müşteri bırakmıştım. Dönerken bu Tanya'yla Natalya'yı gördüm. Çok bir beğendim hanımları. Onların peşine takıldım. Buraya kadar geldim işte.
Ya ver paramı şuradan be, boğun şunu be.
Yapmayın, yapmayın abi. Allah! Yapmayın. Oğluma bağışlayın beni oğlum. Kız Natalya kurtarın. Kurtarın beni Talya. Gülmeye bağışlayın beni.
Teslim olun. Etrafınız sarıldı, hiçbir yere kaçamazsınız.
Polisler geldi. Kaldır elini.
Alın bunları.
Kaldır.
Alın araca götürün.
Al Hüseyin. Beni boğmaya çalışan bu Hüseyin. Al bunu.
Yürü, yürü, yürü.
Al Hüseyin. Hüseyin sen daha emekli olmadın mı? İyi ki emekli olmamışsın Hüseyin. Kurtuldum. Yaşasın. Hoca. Hoca. Gel. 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 Kurtarın beni.
Yapmayın ya. Çıkarın şu çocuğu ya.
Ya niye tutmuyorsunuz? Ben yüzme de bilmem ki. Boğulacağım şimdi. Heh, aman. Aman. Oh, kurtuldum.
Sinan nasılsın oğlum, iyi misin?
Biraz ıslak baba. Ya baba niye gelmediniz? Ben size telefon ettim, beni kurtarmaya niye gelmediniz ya?
Yahu oğlum nasıl inanalım sana?
Ya Sinan, yalancı çobana döndün oğlum. O kadar çok yalan söylüyorsun ki doğru söylediğinde inanmıyoruz artık.
Yani.
Abi yürü be.
Gülübük aşkım benim. Zor durumda olduğumu öğrendim, beni kurtarmaya geldin değil mi hayatım?
Hayır Sinan, çocuğun babasız kalmasın diye geldim.
Ne biçim konuşuyorsun sen Gülübük? Ben burada ölümlerden dönüyorum, boğuluyordum neredeyse ya.
Allah Allah, dönmeseydin sana dön diyen mi var, kalsaydın orada.
O mesajlardan sonra hayatta seni affetmem Sinan. Bu sefer kesin boşayacağım seni.
Ne? Boşayacak mısın? Ya saçmalama anne ya. Babasız mı büyüyeceğim ben? Ya psikopat falan olurum vallahi.
He, konuşacaksın, afacan. Gördün mü çocuğu? Bak psikopat olacakmış Gülübük, yapma ne olursun.
Ya o mesajları Sinan amca yazmadı ki. Can yazdı. Ne?
Abo, Can gerizekalı. Sen mi yaptın?
Ya ne yapayım baba ya? Telefonumda hiç kredim yoktu. Ben de senin telefonundan Özge'ye mesaj attım.
Ulan olur mu öyle şey? Eşeğin sıpası. Senin yüzünden anam beni boşayacaktı. Gerizekalı çocuk seni.
Ben demedim mi sana Gülbin? Sinan dürüst çocuktur, böyle şeyler yapmaz diye, buyurun.
Değil mi baba? Yapar mıyım hiç?
Kesin canım. Yani Sinan başka kadınlara bakmaz. Mümkün değil.
Hayatta bakmam asla.
Ben de var ya yengecim, gözümle görsem inanmam yani.
Vallahi ben de görsem ben de inanmazdım. Arif'im tarifim can kuşum.
Sinancığım beni affedebilir misin?
Hadi sarılın bakayım birbirinize hadi.
Hadi bakalım bu seferlik affediyorum. Gel bakayım ama biraz. Canım karıcığım benim. <laughs>
Sinan, her şey iyi güzel de senin bu kokain mafyasıyla ne işin var? Yoksa sen de mi kokain işine bulaştın oğlum?
Yok komiserim, vallahi ne sen sor ne ben söyleyeyim. İşler biraz karışık.
Ay tatlı. Biz ne zaman havuza gideceğiz?
Havuz mu? Siz kimsiniz? Ben sizi hiç tanımıyorum. Nereden tanıyacağım ben sizi? Nereden?
Sinan, Sinan, seni boğarım.
Gülübük bak. Ben bunları tanımıyorum. Yapınız bir dakika.
Hanginizi boğayım?
Ya bir dur.
Gel buraya.